Efendim merhabalar. Sık sık sorduğunuz sorulardan bir tanesi şu: bu dönemde ne yapmalı? Seçimler gitti, beş sene daha ülkeyi çok başarısız olmasına rağmen ısrarla iktidarda kalmayı başarabilen Erdoğan ve A K P yönetecek. Der Standard bir haber yapmış ve bu bir öneri değil, bir tespit. Diyor ki yapabilen genç Türkler ülkeyi terk ediyor. Evet, şu andaki en yükselen trend bu. Seçimlerde Erdoğan'ın değişmeyeceğini gördükten sonra ülkeden ümidini kesen kitleler ülkeyi terk ediyor. T L'nin üzerine basıldığı kağıt onun işte zati değerinden bile daha fazla ve birçok Türk geçim sıkıntısı içinde demiş. Ve şöyle de bir tespit var. Diyor ki gençlerini kazanmayı bilemeyen bir ülkenin sonu vahimdir. Ben de darbeden hemen sonra, darbe girişiminden hemen sonra Almanya'nın en önde gelen, en prestijli gazetelerinden Frankfurter Allgemeine Zeitung'a verdiği mülakatta şöyle demiştim. Türkiye'de geçmişte bu tür denemeler oldu. yirmi sekiz Şubat oldu, yirmi yedi Nisan oldu. Orada A K P ve Erdoğan ne yaptı? Hep demokrasiyle, A B reformlarıyla karşılık verdi ve demokrasinin çıtasını yükseltmeye çalıştı. Ama görünen o ki Türkiye'nin, daha doğrusu Erdoğan rejiminin aradığı şey başarısız bir darbe girişimiydi. Onu elde etti ve on yedi yirmi beşi unutturacak şekilde, geri dönmeyecek şekilde sistemi otoriterleşecek ve bunun üstüne Türkiye iflas edecek. Ve onlar manşete şu görüşümü çekmişlerdi. Yakın gelecekte genç nesiller Türkiye'yi fevç fevç terk edecekler. Maalesef Der Standard on beş Temmuz'dan kısa bir süre sonra verdiği mülakatta manşete çekilen başlığı bugün yaklaşık sekiz sene sonra, yedi sene sonra haber yapmış oldu ya da bir dosya yapmış oldu. Evet, ülkenin geldiği durum bu. Yaşadığınız fakirlik geçici ve konjonktürel bir fakirlik değil. Yaşadığınız fakirlik çok uzun sürecek olan, ülke normalleşmeden şartlarınız hiçbir zaman iki bin on iki bin dokuz seviyesine gelmeyecek olan, çok uzun sürecek olan en az bir neslin üçüncü dünya ülkeleri şartında sürekli enflasyon hesabı, sürekli kira hesabı, sürekli geçim derdi hesabı ile geçireceği bir döneme denk geldiniz. Bu gençler adına oldukça şanssız bir dönem. Bir de şunu söyleyelim. Diyelim ki kısmen bazı rakamlar iyileşti. Şimdi bunu kullanacaklar. Ne diyecekler? İşte şu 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 ölçüde büyüdük.
Şu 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 ölçüde şuraya geldik ama başka bir raporla buna cevap verelim. Credit Suisse bir rapor yayınladı Türkiye hakkında. Diyor ki siz rakamlara bakmayın. Rakamlarda genel ülke çapındaki bazı rakamlarda kısmi düzelmeler olabilir. Ama bu ülkede gelir dağılımının Türkiye'de en zengin yüzde beş gelir dağılımının yüzde doksan beşini alıyor ve geriye kalan yüzde doksan beş ise yüzde beşini alıyor. Yani parayla para kazanılan, faizle faiz kazanılan, faizle kazandığınız faizler yetmeyince dövizin altında kalırsanız o garibanların vergilerinden size aktarma, aktarım yapılan bir ülke olmuş durumda Türkiye. Yani çok fazla faiz borcuna, dış borca battığınız zaman borcu borçla çeviren, borcu faizle çeviren bir ülke olursunuz ve bu şu anlama gelir. Bir sonraki neslin, iki sonraki neslin kazanmadığı parayı bugün harcayan bir toplum olursunuz. Evet, bugün yaptığınız bu. Yani işte devletten hak etmeyerek talep ettiğiniz, otoriterleşmeye tam destek verdiğiniz, hukuksuzluğu teneke çalarak Osmanlı dizileri izleyerek slogan atarak gözlemlediğiniz, seyirci kaldığınız, demokrasiye sahip çıkmadığınız, şeffaf ve hesap verebilen devleti küçümsediğiniz bu dönemde yaptığınız şu: torunlarınızın kazanacağı parayı yiyorsunuz şu anda. Onların hakkına giriyorsunuz. Peki iktidar cephesinde bunlar olurken C H P'de muhalefette neler oluyor? Sadece C H P'de değil, İYİ Parti ve M H P arasında da bir hareketlenme var. Biliyorsunuz C H P'de yavaştan yavaştan büyüyen, deşifre edilen, işte o Zoom toplantıları yayınlanan, bakın bunlar hain demeye getirilen bir grup delegeleri de kazanarak, onları da arkalarına alarak C H P'de bir değişim yapmak ve nihayet seçim üstüne seçim kaybeden, adaylıkta direten, seçim kaybettikten sonra partinin önünü açmayan Kılıçdaroğlu devrini kapatabilmek için riske giriyorlar. Riske girmek ne demek? Kendi siyasi hayatlarını masanın üstüne koyup, susmayıp, o küçücük belediyelerden gelen rant paylaşımıyla yetinmeyip ülkeyi yönetebilecek ideallere ulaşmanın yollarını arıyorlar. Nasıl yapıyorlar bunu? Öncelikle İmamoğlu bir manifesto yayınladı ve değişim kaçınılmaz olduğunu söyledi. Ortaya çıkan son tablo ise şu: Özgür Özel'le birlikte hareket edecekler anlaşılan. İmamoğlu genel başkanlığı adaylığı koymak istemiyor ya da o riske girmek istemiyor. Bir tarafta şunu gözlemliyor bence: İstanbul'u kaybetmeyelim, ben İstanbul'a aday olayım. Zira çıkar Kılıçdaroğlu'nun karşısına bir de kazanamazsam İstanbul'a da aday olamama ihtimalim var ve İstanbul'u da A K P'ye kaybetme ihtimalimiz var. Hesabını yapıyor bence.
Özgür Özel ideal bir çözüm değil. Yani Özgür Özel C H P'yi toparlayacak liderlik potansiyeli olan bir adam değil. Bence Özgür Özel sadece Kılıçdaroğlu direndiği için İmamoğlu bu süreçte risk hesabı yaparak onunla birlikte hareket etmeyi tercih ettiğini düşünüyorum. Ara formül olabilir mi? Bence ara formül gibi geliyor bana. Yoksa Erdoğan karşısına koyacağınız, parti lideri olarak çıkartacağınız çapta bir siyasetçi olduğunu düşünmüyorum Özgür Özel'in. Altyapısını da, söylemini de, karizmasını da. Peki şunu istiyor İmamoğlu ve Özgür Özel: seçimleri kaybettik ama öz eleştiri yapmadık. Bir öz eleştiri yapılsın, değişimin önü açılsın ve Kılıçdaroğlu da bunlara cevaben demiş ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni bir kere daha kazansın İmamoğlu, gelsin, ondan sonra aday olur vesaire, ona bakarız. Ya bu çok küstahça ve üstten bakan bir tavır. Neden? Kılıçdaroğlu dediğiniz adam bir tane seçim kazanamamış. Sen de Adana'ya oldun İstanbul'a. Hem de Kadir Topbaş'a karşı seçimi kazanamadı. Bak İmamoğlu çıktı A K P'nin iki numaralı adamına karşı, başbakanlık yapmış adama karşı seçim kazandı. Ve ve bakın genel başkansın. Tek bir seçim kazanamamışsın. Ee, yeni kuşağın önünü açmak yerine şart koşuyorsun hala bir seçim daha kazan diye. E sen seçim kazandın mı hiç? Hiç seçim kazanamamış biri böyle bir ön şart koyabilir mi? Bunlar muhalif seçmenin tansiyonunu çıkartan talepler. Bunlar Türkiye gerçeklerini görmezden gelen talepler. Görünen o ki İmamoğlu'nun sadece A K P'yi yenmesi yetmeyecek. Öncesinde C H P içindeki statükoyu da yenmesi gerekecek. Ama şunu unutmasın, riske girmezse, inisiyatif almazsa, Abdullah Gül gibi sürekli karnından konuşursa onun da hikayesi başlamadan bitebilir. Kılıçdaroğlu'nun yeniden aday gösterdiği bir İmamoğlu İstanbul'u kazanamayabilir. Bunu net bir şekilde görüyor bence C H P içindeki muhalifler, Kılıçdaroğlu muhalifleri ve yerel seçimlerden önce bir değişim olması gerekiyor. Yani o kadar yüksek bir tepki var ki, o kadar yüksek oranda ve dozda bir tepki var ki Kılıçdaroğlu'nun elini havaya kaldırdığı bir İmamoğlu bu kareyle birlikte seçimi kaybedebilir. Kazanacağı varsa bile. O kadar Kılıçdaroğlu o kadar negatif bir objeye dönüştü, bir aktöre dönüştü. E, bence bunu görebiliyor muhalefet cephesi C H P içinde ve bir şekilde delegeleri kazanarak seçime farklı bir genel başkanla gitmek istiyorlar. Önce farklı bir genel başkan. Kılıçdaroğlu bize şunu gösterdi. Ben otoriter bir adamım.
Koltuk bağımlısıyım. Hiç de seçimden önce çizdiğim o bilge siyasetçi e, kalıbına uyan biri değilim. E Erdoğan da böyle. Hatta Erdoğan kendi kitlesine nimet saçarken sen sadece kendi çevrendeki elitistlerle birlikte orada duruyorsun ve partidaşlarının haklarını bile savunamıyorsun. Küçücük partilere yirmişer tane milletvekilliği dağıtabiliyorsun sırf aday olabilmek için. Yani Erdoğan kadar bile otoriter değilsin. Peki M H P İYİ Parti'ye bir çağrı yaptı. Bu çağrı ne kadar mantıklıydı? Burada ne yapmaya çalıştı? Şunu gözlemliyoruz. Bakın siz diyorsunuz ya seçim kazanıldı, kazanamadı. Erdoğan kendi çağırıp alamadığı Meral Akşener'i en az üçüncü kez Bahçeli ile davet etti. İttifakını genişletmek istiyor. Görmeniz gereken şey şu. Türkiye'de demokrasi yok, hukuk askıya alındı. Ama seçimle dönüşümün ve değişimin önü açık olduğu için ısrarla İYİ Parti'yi kendi cephelerine çekmeye çalışıyorlar. İYİ Parti içinde buna teşne olabilecek aktörler olduğunu düşünüyorum. Ama Meral Akşener bir kere daha muhalif duruşunu ülkücü referanslarla gösterip M H P kapısını M H P yönetiminin üstüne kapatmış oldu. Muhalif liderlerin şunu görmesi gerek. Kılıçdaroğlu'nun işin başında olduğu bir C H P ile birlikte tekrar ittifak kurma şansınız yok. İttifak kursanız bile aynı heyecanı yakalayıp netice alma ihtimaliniz bulunmuyor. Herkes hesaplarını buna göre yapması gerekiyor. Kılıçdaroğlu'na karşı çıkan ekip bir şekilde bu değişimi sağlarsa yerel yönetimde kısmen bazı yerleri koruyabilirler. İflas etmiş Maliye Bakanı'nın istifa ettiği söylentilerinin konuşulduğu bir Türkiye'de yerel seçimlerde zafer kazanılamamasının tek bir gerekçesi var. Tek bir işte zayıf noktası ve yumuşak karnı var. Kılıçdaroğlu'nun başında olduğu muhalefet cephesi. Muhalefet cephesine heyecan getirebilmek için aktörün değişmesi gerekiyor. Türkiye'nin normalleşebilmesi için hukukun dışına çıkmış, demokrasiye ve hukuka bir daha dönme ihtimali olmayan Erdoğan ve A K P'nin değişmesi, dönüştürülmesi ve iktidarın onlardan kazanılması gerekiyor. Bu iki formülü de uygulayamadığınız sürece Der Standart'ın attığı başlık, yani başarabilen gençlerin bir şekilde yurt dışına kaçtığı Türkiye fotoğrafı çok uzun yıllar hiç değişmeyecek. Örnek mi istiyorsunuz? Tek tek Yunanistan hariç tüm Balkan ülkelerine bakabilirsiniz. Ya da Yunanistan ve Hırvatistan hariç tüm Balkan ülkelerine bakabilirsiniz. Hepsi senelerdir ülkelerini terk edip Batı ülkelerinde, Avrupa ülkelerinde iş bulmaya çalışıyorlar. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.